Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebiyyihi ve Mustafa Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd ederiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aline ve ashabına Kur'an-ı Kerim okuyan, okutan, seven, dinleyen, yayan, yaşatanlara da selam olsun diyerek programımızı başlatıyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz, öğrencilerimiz. Bu bölümde kıraat, yani okuma. Bu artık namazda okunacak, namazdan evvel okunacak hale gelme şeklidir. Burada vereceğimiz örnekte mahraç, sıfat, tasih, tecvid, talim, kıraat, tezyinat. E, tezyinatta bildiğiniz gibi zinetlendirmek, usul, makam gibi şeylerdir. Bugün size Yunus suresinden yedi ile onuncu ayet kelimeleri takdim edeceğim. Ondan sonra da arkadaşlarımız e, tecvidi size ezberden okuyacaklar. Ondan sonra da anlatacağız. Telefonlarınızı bekliyoruz. Daha evvel de söylediğimiz gibi tecvidde üç tane unsur olmadan o tecvid, tecvid olmaz, tecvid anlaşılmış olmaz. Neydi? Evvela ezberlenecek. İki, anlaşılacak metinler. O metinlere uygulamaya geçecek. Demek ki ezber, anlatım, anlayış ve uygulama. Ne diyor mesela? Meddi arız ne demek? Meddi lazım ne demek? Bunları öğrenip tatbik etmek. Bu üç tanesi bir araya gelmesi lazım ki tecvid sahih bir şekilde öğrenilmiş ve uygulanmış olsun. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne lâ yercûne liqâ'enâ ve radû bil hayâtid dünyâ.
فَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذِينَ هُمْ وَالَّذِينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. أُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمُ النَّارُ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ يَهْدِيهِمْ رَبُّهُمْ بِإِيمَانِهِمْ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ. دَعْوَاهُمْ فِيهَا سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَتَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سَلَامٌ وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Sadakallahul azim. Evet arkadaşlar, başlayalım Medd-i Arız'dan okumaya.
Babı meddi arız. Kaçan harfi metten sonra sebebi met, sükûn-ü arız vaki olsa meddi arız olur. Sükûn-ü arız neye diriler? Vakıfen sabit, vaslen sakit olan sükûne diriler. Misali ya'lemûn yevmiddin Nesta'in gibi. Meddi arızın meddi caizdir. Muhtelefun fih olduğu için ve amma bunun mertebesi oldur ki kaçan ahiri meftuh olsa üç vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasır. Ve eğer meksur olsa dört vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasır, bir de revm. Ve eğer mezmum olsa yedi vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasır, tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasır ile işmam, bir de revm. Ve dahi revm neye diller? Gizli avaz ile harekeyi talep etmeye diller. Tarifi er-ravmu talebul hareketi bi savtin hafi. Ve dahi işmam neye diller? Sükünden sonra sükünden sonra ağzı yummaya diller. Tarifi el işmamu inzimamu şefeteyni ba'de sükun.
Evet dedi. Ezberlemiş arkadaşımız. Şimdi bunu anlatımını yapalım. Ne demiştik? Ezber, anlayış ve uygulama. Evet. Şimdi Bab Medd-i arız. Bab kapı demektir. Arız sonradan olan şeydir. Yani iki türlü hali varmış bu medd-i arızın. Eğer ki geçersen medd-i arız olmuyor. Met tabi oluyor. Durursan medd-i arız oluyor. Burada diyor ki kaçan geçen demek. Geçen harfi met den sonra bir harfi met var biliyorsunuz. Vav, ya, elif bundan sonra demek. Sebeb met. Sebeb met ne demekti? Mette sebep olan şey. Kimdi onlar? Hemze, sükun. Hemze neydi? Harekesi olan e, elifti. Sükünde harekesi olmayan harf. Aslında harekesi var da o size bağlı. Yazılışta var. Ama okuyorsunuz, e, hareke vermemiş oluyorsun. Yoksa aslında e, nunun harekesi var. E, sükun arız vaki olsa o zaman medd arız olur. Sükun arız niye derler? Vakfen ve vaslan sakıt olan sükun edirler. Vakfen sabit. Durduğun zaman olacak, geçtiğin zaman olmayacak. Buna sükun arız derler diyor. Ya'lemun yevmiddin nesta'in örneklerini görüyoruz. Şimdi ya'lemune derseniz medd tabidir. Siz arız e, olduğunu göstermeniz için sükun lazım. Sükun gerekiyor burada. E, mimi çeken burada vav vardır. Met harflerinden. Ya'lemun deyince de burada ne oluyor?
E, sükun gerçekleşmiş oluyor. Medd-i arız oluyor. Yemiddin de öyledir. Dalı çeken ya vardır. Nunda da sükun var. Nesta'in de böyledir. Şimdi bu ya'lemun yemiddin nesta'ini tahtada e, izahını yapmaya devam edeceğim. Medd-i arızın meddi caizdir. Caiz. Metler bazen lazım olur, bazen vacip olur, bazen caiz olur. Muhtelefun fi olduğu için. Muhtelefun fi ne demek? İtilaf edilmiş. Bir uzatan da var, da var. iki, üç, dört, beş e, kadar gidiyor. He. Bunun mertebesi, mertebe derece demektir. Bunun uygulanış tarzı. Oldur ki kaçın ahiri meftu olsa, ya'lemune gibi meftu olsa üç vecih caiz olur. Üç vecih, vecih e, yüze de vecih denir. E, ilme de vecih denir. İlmin yüzü. İlmin bir yüzü uygulanırmış. Hangi yüzleri? Tul yüzü. <clears throat> Tul. Bunu uygulayabilirsiniz. Tul demek ne demektir? Ee, çok uzun anlamına geliyor zaten tul. Uzun uzatmaktır. Ne kadar bu? dört beş. Tevassut, vasat bir uygulama. Vasat bir met yaparsınız. Eğer ki kelimenin sonu üstüne olursa e, efendim e, bu da iki üç. Kasır, kısa okursunuz. Kısa da e, bir el miktarı diye öğrenmiştik. Bir el miktarı efendim aslında e, kasır, met tabi e, birden başlayan metler e, aslında uygulamada iki olarak ortaya çıkar. Çünkü bir met harf mahrecinden çıkıncaya kadar geçen zamandır. Bir de buna met ilave edeceğiz aynı zamanda. E, uygulamada ikiyi bulur. Yani şöyle diyelim, e, zaman olarak şey yaparsak bir met tabiinin, kasrın e, e, met ayarı zamana göre, saniyeye göre ayarlarsak e, üç saniyeyi bulur hemen hemen. E, şöyle böyle üç dört saniyelik bir zaman içerisinde uzatılır bunlar dedik. Eğer, eğer meksur olursa, yani kelimenin sonu esreli olursa o zaman ne oluyor? Dört, ilmin dört yüzü, dört türlü yüzü e, okunmuş oluyor, geçerli oluyor. Gene yukarıda olduğu gibi tul, dört beş, tevassut, iki üç, kasır, kısa okuma, bir de revm. Ha, revm. Onu şimdi anlatacağız revm neyse. Bunlar uygulanır diyor. Yani kelimenin sonuna göre meddi arız ayarlanmış oluyor. Üstüne olsa üç veci, esre olsa dört.
Vecih oluyor. Ve eğer mazmum olsa, mazmum zamme demek, öte demek. Yedi vecih caiz olur. İlmin yedi e, şeysi uygulanmış olur. Yedi türlü ilim uygulanmış olur. E, her biri birer ilimdir. Bak, tul ilimdir, tevassut ilim, kasır ilim. E, bunları kastetmiş oluyor. Gene aynı şekilde e, sonu nesta'inu gibi olursa, buradaki gibi olursa ne oluyor? Gene tul, tevassut, kasır oluyor. Bu sefer tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasır ile işmam diyor. Bir de revim olur diyor. Ha, şimdi revim niye der? Niye derler? İşmam niye derler? Onu da anlatıyor burada. Ve dahi revim niye derler? Gizli avaz ile, avaz ses demek. Gizli ses ile harekeyi talep etmeye dirler. Ee, Osmanlıcamız da bu arada gelişmiş olsun. Bakın bunun başka bir faydası da var. Hem metin ezberleniyor, hem metin üzerinde anlatım oluyor, hem Osmanlıca e, okuyoruz, öğreniyoruz. Buna bakarak ellerinizde e, defterler varsa kıymetli izleyenler yazarsınız buraya bakarak. Böylece de Osmanlıca yazma ve okumanız da gel, e, gelişmiş olur. E, efendim ne diyor? Tarifi. Tarifi. Revmin tarifi. Er-ravm, revm ne demektir? Talebül hareketi, harekeyi göstermektir. Talep etmektir. Neyle? Bir savtın hafi. Gizli sesle. E, gizli ses dediği hiç yok anlamında değil. Şimdi tahtada onun örneklerini vereceğiz. E, ve daha işmam niyedirler? İşmam, sükünden sonra dudakların e, yumma derler. Demek ki e, nesta'in diyeceğiz. Ondan sonra bir şey yapacakmışız. Dudaklar yumulacakmış. Onu söylüyor. Tarifi işmamın el işmamu, işmam ne de, nedir? İnzimamu e, yummaktır. Ney? Eşşefeteyn iki dudağı da. Neden sonra? Bade sükun. Sükünden sonra dudakların yumulması demektir diyor işmam. Ha şimdi bunun ezberi anlatımı böyledir. Demek ki medd-i arız sonradan e, meydana gelen e, bir şey anlamına geliyor. Arızalı met anlamına da gelir. Efendim, e, bunun şartları var. Durduğunuz zaman kelimenin sonunda medd-i arız oluyor. Harf-i metten sonra sükun geldiğinde ve kelimelerin esre, üstün ve ötre oluşlarına göre değişiyor. Onları şimdi sizlere aktarmış oldum. Şimdi gelelim tahtaya. Kameraman arkadaşlarımız, reji arkadaşlarımız buraya dönerse bir de tahtada neler oluyor bitiyor. Ona bakalım.
Aslında aynı şey e, anlatmış olacağım ama burası da net bir şekilde yazıldığı için daha iyi anlaşırsınız diye tahtaya yazmış olduk. Ya'lemûne gördüğünüz gibi yevmiddini nesta'inu. E, kelimelerin son harflerine göre uzatmalar farklı oluyor. E, şimdi ya'lemûn dediğiniz zaman ister bunu dört beş çekebilirsiniz, ister iki üç çekersiniz, ister de bir çekersiniz. Caiz olduğu için. Ee, daha önce de met ayarlarını ben size e, anlatmıştım. Ee, yani üstün olunca e, kaç met olur? Esre olunca e, met durumları nasıl olur? Ötre olunca kelimenin sonu e, nasıl olur? Onları e, anlatmıştım. E, tekrarına gerek yok. Yalnız burada nasıl oluyor da medd-i arız oluyor onu tekrar buraya yazmış oldum. Mimi çeken vav var. Nunda da sükun var. E, sonu da üstünlü olunca ilmin üç yüzü burada geçerlidir. Ya dört beş çekersiniz ya da iki üç çekersiniz ya da bir çekersiniz. Ancak burada ilave etmem gereken bir şey daha var. Kur'an-ı Kerim e, dört türlü bir e, süratle okunur. Ona hadir diyoruz. En süratle okuma. Bunu hafızlar, hafızlar çalışmak için okurlar. Hafızlar çalışmak için bir sayfayı bir buçuk, en fazla iki dakikaya kadar baştan sonuna kadar e, yüzünden hatasız okunması gerekir. Bundan sonra hafızlığa başma, başlamak gerekir. Burada da hafızlığa başlayanlara da bir, bir mesaj vermiş oluyoruz. E, şimdi eğer ki hafızlığa çalışıyorsunuz, burası ya'lemûn yeter. Ya'lemûn bu kadar. Eğer ki siz mukabele okuyorsanız ya'lemûn böyle. Eğer ki siz aşırı okuyacaksanız, okuyacaksanız, namazda okuyacaksanız bunu dört beş yaparsınız. O, onun ayarını da verelim. Ya'lemûn diye okursunuz. Şimdi e, metni munfasıllarda, metni arızlarda e, usul name uygulanabilir ama metni muttasılda mümkün mertebe e, uygulamamak lazım. E, metni lazım da herkese uygulamamak lazım. Çünkü metni lazım e, gerekli uzatma, farz uzatma demek aslında. E, vacip olan met de öyle. İlla makam name yapılıyorsa e, metni arız var, metni mufassıl var. Onlar caiz olduğu için e, bu nevi e, namelere müsait olabiliyorlar. Tabii ki e, tecvid kurallarını bozmama şartıyla. Şimdi ayar böyledir. Surat böyledir. Bunun dışında bir surat olmaz. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Hadir ile namaz Biraz zor. Yani tecvid kuralları e, uygulanamaz. Çok zor. E, o nedenle hadirle namazı değil de e, tedvir ile, orta okuyuşu ile, mukabele okuyuşu ile kıldırmak lazım. E, yani tartille kıldırılsa ne olur? Hiçbir şey lazım gelmez. Hangi namaz olursa olsun. E, hadirde şöyle bir görüşler söyleniyor. Daha önce de söylemiştim. Efendim hadir okursak daha fazla sayfa okumuş oluruz. İyi de daha fazla sayfa okursanız e, surat felaket olursa ne olacak? Surat yapan kaza yapıyor biliyorsunuz. Surat yapan e, kaza yaparsa harflerde, tecvid kurallarında o zaman fazla okumuş oluruz ama yanlış belki okumuş oluruz. Uygulamak, hadirde tecvid kurallarını uygulamak öyle kolay değil. E, Yevmiddin de aynı şekilde e, tul tevessüt kasır bir de e, revm yapılır diyor. Kelimenin sonu esreli olursa. E, revm nedir? Gizli sesle harekeyi göstermek dedi. E, harekenin üçte ikisini yok edip birisini göstermeye revm denir. Nasıl oluyor bu? Bu da kasırda olur sade. Sade kasırda olur. E, e, ve kelimenin sonu esreli ötrelisi olur. Üstünde e, revm olmaz, işmam olmaz. Onu da söylemiş olalım. Mesela bir örnek. Yevmiddini. Dini. Bu kadar. Tevessutulda revm olmaz. Neden olmaz? Arkadaşlar söylemiştik daha önce, kim söyleyecek? Tevessutulda neden revm olmaz?
Hocam e, tul zaten çok çekmeydi. <clears throat> Tevessut da orta çekmeydi. E, burada e, kasır dediğimiz zaman met tabi ortaya çıkmış oluyor.
Hmm.
E, sükun olmayacağı için çek, çok çekimde hocam.
Tevessutlu dersek meddarı, met tabi aşmış oluyoruz. Meddarı da yapamıyoruz çünkü sükun gerçekleşmiyor. Onun için tevessutulda revm olmuyor değil mi? Ha, onu da daha önce görmüştük.
Evet hocam.
Demek ki sade revm hangisinde olur? Kasırda olur. Kısa okumakta. Oku tevessutulda olmaz. Ee, onu da e, söylemiş olduk. Nesta'in de gene aynı şekilde. Efendim. Nesta'inu. Yevmiddini. Nesta'inu. Bu. Revm bu. Ha, işmam yapacaksın. O zaman kelimenin sonunun ötre olduğu zaman işmam yaparız. İşmam ne diyordu? Sükünden sonra ağzımızı kapatmak. Değil mi? Öyle demişti. Peki e, işmam hepsinde olur. Hangisinde olur? Tul, tevessut, kasır değil mi? Hepsinde işmam olur. E, işmam yapalım şimdi. E, izleyicilerimiz de siz de bakın e, benim yaptığım işmama. Şimdi ne, hangisine yapalım? Kasırla mı, tevessutla mı, tulla mı? Tevessutla yapalım en iyisi. Tevessut yapalım, bir işmam yapalım. Siz de bakın. Nesta'in Hmm. Bu ne gösteriyor? Sükûnü gösteriyoruz. Ondan sonra ağzımızı ne yapıyoruz? Nesta'in diye ileriye götürüyoruz. Bu kimler için oluyor? Kimler için oluyor arkadaşlar? Kulağında sorun var, duymuyor. Gözü görüyor. Sizi takip ederken ha, ağzınızı ileri uzatırsanız ha burada bu kelimenin sonunda zamme varmış, ötre varmış diyecek. Tamam mı? Kulağı olmayıp da gözü görenler için. Ee, efendim şey, revim hangisi kim için yapılıyordu? Gözü yok, kulağı var.
Gözü görmüyor.
Tam tersi. Buraya yevmiddini diyorsunuz ki e, kulağı olan birisini düşün. Gözleri görmüyor. Ona diyorsunuz biz kelimenin sonunu esre okuduk. Yevmiddini. Duy bakalım. Nesta'inu diye e, söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar e, meddi arızla işimiz bitti aşağı yukarı. Şimdi sıra nerede? Med dilini bir okuyalım bakalım. Ekrana gelsin med dilin. Reji arkadaşımızdan rica edelim. Hah, geldi. Okuyalım.
Kaçan harfilinden sonra sebebi met sükun vâkî olsa meddilin olur. Ama harfilin neye diller? Vav ya sakin olsa ma kablileri, kablileri meftuh olsa ona diller. Misali ve sayf aleyh min havf ve la nevm gibi. Meddilinin meddi caizdir. <clears throat> Muhtelefin fih olduğu için. Ve emme bunun mertebesi oldur ki kaçan bunda sebebi met sükun lazım olsa iki vecih caiz olur. Tul tevessudu. Misali Kaf, ha, ya, ayn, sad ve hamim, ayn, sin, kaf.
Ayn, sin, kaf. Hepsinin mertebeleri, dereceleri aynı olsun. Metlerin.
Ayn.
Ayn, ayın değil de. Evet. Aradan sonra tekrar devam edeceğiz metlerine.